Sizlere Amerikan doları, Euro ve İngiliz sterlininin iki tarih arasındaki ortalama kur değerlerini görebileceğiniz, hesaplayabileceğiniz ortalama döviz kuru hesaplama aracı hakkında bilgi vereceğiz. İlgili bölümden giriyoruz. İlk bölümde gördüğünüz gibi size sorgulamayı yapacağınız iki tarihi girmenizi istiyor bu hesaplama aracı. İlkinde başlangıç tarihi ve bitiş tarihini giriyorsunuz. Ön değer olarak içinde bulunulan yılın ilk günü ve ilgili giriş yaptığınız günü görüyorsunuz. Burada 1 Ocak 2020 ile 1 Aralık 2020 arasında bizim bu videoyu çektiğimiz tarih itibariyle bir günleri otomatik olarak buraya getiriyor yazılım. Burada Merkez Bankası'ndan, bu arada buradaki kurlar Merkez Bankası'ndan çekilen günlük kurların ortalamasını veriyor. Burada Merkez Bankası biliyorsunuz her gün döviz alış, döviz satış, efektif alış ve efektif satış kurlarını yayınlıyor. Burada genelde ağırlıklı kullanılan döviz alış kurunu seçelim. İsteyen burada efektif alış satış veya döviz satış kurunu da seçebilir. Daha sonra filtrele dediğiniz zaman aşağıda Amerikan doları, euro ve sterlin bazında toplam 336 gün için bu tarihler arası, yani 1 Ocak 2020 ve 1 Aralık 2020 arasındaki kurları görebilir. Örneğin bakalım USD 6.93.91'miş. Bu aralıktaki, yani 336 günündeki kur değeri, ortalama değeri. Şöyle döviz satış yapalım. 6.93.91 biraz değişti bakın. 6.93.91'den 6.95.16 olarak değişti. Burada da aynı değişiklikler var. Burada tarihi değiştirelim. 1.6.2020 olsun bu tarih. Yine 1 Aralık 2020 olsun bitişi. Döviz alış diyelim yine. Filtrele diyelim. Bu sefer 1 Haziran 2020 ile 1 Aralık 2020 arasındaki gün sayısı 184, döviz alış kurunun Merkez Bankası tarafından açıklanan şu 3 ayrı döviz türünün ortalama 184 gündeki kurları burada gördüğünüz gibi oluşuyor. Bu şekilde istenilen aralıklarda verilip hesaplama iki tarih arasındaki ortalama kur tablosu alınabilir. Bir başka örnek yapalım. Örneğin 1-1-2018 diyelim ve 1 Aralık 2020 olsun. Yine döviz alış olsun. Filtrele diyelim. Bakın bu 1066 gün veriyor. 1 Ocak 2018 ile 1 Aralık 2020 arasındaki toplam gün sayısı 1066 gün. Bu döneme ait ortalama dolar kuru 5,7829, Euro 6,6051 ve İngiliz sterlini 7,4591. Bu şekilde sizler de iki tarih arasındaki ortalama Merkez Bankası döviz kurlarını şu 4 ayrı kur türünden ve 3 ayrı döviz için görebilirsiniz. Aşağıda bir de hazır tablolar var. Burada da bakın TL'ye geçildiği tarihten itibaren YTL'ye ve sonra TL'ye 2005 yılından itibaren hem aylar itibariyle var. Şöyle sağa doğru gidilirse yine şurada bakın hem aylar itibariyle hem de 365 günün ortalaması şeklinde kurları görebilirsiniz. Burada USD olarak seçilmiş. Bunu istersek Euro olarak seçip burada ortalama kur alabiliriz veya ilgili ayın son günü kurlarını alabiliriz. Yine 4 ayrı döviz kuru seçeneğimiz var. Döviz alış satış, efektif alış ve satış türlerinden. İşte ayın son günü dediğimiz zaman bize ona göre ilgili yılın Ocak ayının son gününün burada kurunun 1.7320 olduğunu gösteriyor. Bu 2020 Ocak ayı için ayın son gününün Euro kuru 6.5782'ymiş. Bunu ortalama olarak değiştirelim. Yine döviz alış olsun, filtrele diyelim. 2005 yılının Ocak ayına ait sadece 31 günlük ortalama kur 1.7756 ve Aralık ayında da 2020'nin Ocak ayında da 6.5732'ymiş. Bu şekilde USD ve sterlin bazında da sorgulamaları hazır tablo olarak yapabilirsiniz veya yukarıda bahsettiğimiz gibi siz de iki tarih arasını girerek de yapabilirsiniz. Bu kolaylık olması açısından hazır bir tablo. Burada da yine bir başka türde bir kur tablosu var. Hazır bir tablo. Burada herhangi bir iki tarih arası girmiyorsunuz. Bu da şöyle çalışıyor. Her zaman içinde bulunan yılın ilk gününü alır ve bir de içinde bulunan aydan bir önceki ayın son gününü alır. Biz buna 1 Aralık'ta bakıyoruz ve buna göre ilk tarih olarak bu tablonun kendi mantığında 1 Ocak 2020, yani içinde bulunan yılın ilk günü ve içinde bulunan gününden bir önceki ayın son günü ki burada 30 Kasım oluyor. Aradaki 335 gün var ve burada USD, Euro ve GBP bazında, sterlin bazında döviz alış satış, efektif alış satış kurlarını görebilirsiniz.
Burada da çeyrekler bazında içinde bulunan yıl ve bir önceki yıla ait yine dolar, euro ve sterlinin burada kurlarını şöyle sağa doğru da giderek üçer aylık bazda bir başka tablo çeşidinde, bu da bir hazır tablodur, görülebilir. Evet, kur tablosu özellikle raporlama yapanlar için zaman zaman aylık veya çeyrek bazda işlem gören ilgili tarihlerin dışında da firmalar acaba bu çeyrekte veya bu ayda ortalama olarak kur ne oldu diye görmek isteyebilirler. İşte o tarihte de bu bir kolaylık sağlayabilir kullanıcılara. Faydalı olması dileklerimizle iyi çalışmalar dileriz.